Hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte hız çalıştırma 24 oynuyoruz. Başlayalım. Yanlış yerde zıplamayalım ki ölmeyelim. Buraya mı atlayacağız? Böyle. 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 Ve böyle. Ve böyle. Bir sürü yer var. Ölürsek üzülürüm. O yüzden ölmeyin. Hayır. Ölüyordum. Mesela orada durmasaydım ölecektim. Şimdi kardan adamların üstünden geçeceğiz galiba. Şöyle. Buz ya galiba biraz kaygan yapmışlar. Buradan da kardan adam yapmaya çalışmışlar. Acaba burası ne kadar zor? Oyunun ismini yorum ve açıklamaya yani işte başla koyacağım. Bakarsınız. Bu bölümde geçeyim. Neyse tamam, öldüğümüze göre videoyu bitirebilirim. Videoyu izlediğiniz için ve like atmanızı öneriyorum. Kanala abone olmayı unutmayın.